Arkadaşlar, Oyun Kankaları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox Captive oynuyoruz. Şu anda başlamış bir oyundayız. Zeynep de masum, ben de. Zeynep de yanıma geldi. Zeynep, bir şey demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar. Bu oyunda şimdi bir canavar var. Çok kişi biliyordur zaten. Oynayanlar biliyordur tabi. Ee, Asaf'la beraber oynuyoruz arkadaşlar. Asaf maalesef dondu iki dakika önce. Hatta şimdi dondu. Az önce kapsüle koyulmuştu. Evet. Asya galiba anne. Sana bilgisayar biliyorum. Gördüm herhalde. Hatırlamıyorum neyse. Burada mıydı ya? Neredeydi? Ya ben nerede görmüştüm ya?
Burada doğdum ben. Burada bilgisayar.
Nerede görmüştüm bilgisayarı hiç hatırlamıyorum arkadaşlar.
Bu evin üst katına çıkmamız gerek. Orada bir sürü bilgisayar var.
Evet, orada ben bir tane bilgisayar görmüştüm. Allah, burada bir tane bile yok.
Bodrum katta sadece bir tane var.
Aa bak, kapı buradaymış. Adam burada.
Ya ben kaçamadım ya, yine şey yapma tuşum kayıp. Ya hemen de kapsül vardı ya Zeynep, yardım. Adam beni bıraktı. Hadi gidiyor. Yardım, donuyorum.
Tamam Asya, çok gizli bir yere saklandım.
E hadi, az önce kapısında olduğumuz odadayım. Ve çok az kaldı canım.
Tamam. Adam oradan uzaklaşmıyor ama.
Uzaklaştı Zeynep, gitti o adam.
Tamam.
Ve ölmek üzereyim. Ya yine geldi ya.
Hayır. Ben de gidiyordum az kalsın. Of.
Zeynep kurtar.
Gittim ben direkt.
Bütün riskleri al ama kurtar. Arkadaşlar beni kurtarsın mı tezahürat? Kurtar. Kurtar.
Ya benim oyun deli gibi deliye döndü.
Kurtar. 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 Kurtarma neyse.
Ben de gittim. Of, bir tek bir tane adam kaldı ya.
Ben kalpten gidiyorum. Bay bay arkadaşlar. Vallahi.
<laughs>
Adam son anda gelir. Birdenbire beni kurtarır diye düşüncelerle Elif Asya Frozen oluyor.
Ve Zeynep Tutal üç dakikaya donup hayatını kaybedecektir.
Arkadaşlar kardeşimin yanına döndüm en azından.
Uy!
Güvenli hallerdeyim.
<laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim kanalımda ilk videomu çekmeyi düşünüyordum ama maalesef onu sileceğim. Çünkü video hiç komik olmadı. Bu arada ben Gacha Life diye bir oyun oynayacağım. Bu oyunun sesini duymaya çalışacağım yani biraz biraz. Ben dondum. Henner diye bir adam kaldı. Adı Henner on beş sıfır yedi.
Nerede bu adam? Bizim ya baksana bizim bahçede ya bu.
Ya deli ya bu adam arkadaşlar.
Bahçede olduğu gibi duruyor ya.
Bu adamın taktiği bu zaten arkadaşlar. Bu tür oynayamayan adamlar çoğu zaman böyle duruyor.
Ya adam şimdi Bodrum'dan çıksa gelse adam kaçmayacak yani, orada kala kalacak. Adam da onu haliyle heykel sanacak. Bu oyunda heykel yok. Bazıları heykel sanıyor insanları.
Evet ya.
Heh, sonunda hareket ettim biraz. Heners. Arkadaşlar bu adam gerçekten ya. Bodrum kata insin de ölse de yeni oyuna geçeceğiz ya. Bahçede bilgisayar var. Onun bile ne haberinde değil ya.
Evet arkadaşlar, böyle bazı adamlar hiç umursamıyor resmen.
Heners. Ay en azından bir tane bilgisayar buldu ya adam. Yapsana bilgisayarı. Ya bu adam da çok beceriksiz.
Ha, ben bu bilgisayarı diyordum işte Asya.
Bir kere benim yanıma geldi Zeynep. Bilgisayar kuruyor. Berbat bir bilgisayarcı ve şu anda katil geliyor. Onu öldürse haberi bile ne olmayacak.
Kesin bu adamlar beraber şey yapıyor değil mi? Bak adam hiç saldırmıyor bile.
Adam hala da bilgisayar kuruyor. Heh.
Al. Sonunda iyi oldu bu adamı. Çok kötü oynuyor.
Bir de Heners yedi level. Arkadaşlar kafayı. Ya bu oyun bazen deliriyor ya.
Ben de kafayı yiyeceğim ya.
Ya çok iyi oynayanlar daha Zeynep iki level ya. Kaç gündür oyun oynuyor bunu. Mesela çok kötü oynayanlar yedi ya.
Bir iki gündür oynuyorum işte. Ah.
Öyle garip bir oyun değil.
Arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, az önce ah dedim ya, bizim kulaklık bazen elektrik çarptırıyor. Acıyor işte. Baya tak diye geçirdi. Ah lan.
Arkadaşlar buzluğun yerini bilmiyor bu adam ya. Rastgele sürüklüyor.
Bakar mısınız şuna ya? Resmen odaları teker teker gezecek. Arkadaşlar bu adam da çok oynamıyor aslında. Şuna bakın.
Ha bu bahçede bir tane buzluk var.
Hah tamam. Kurtaracak kimsesi de yok.
Bu adamın donması iyi oldu aslında arkadaşlar. Ben de para aldım.
Aynen.
Asya'ya da para aldım. Ya şu e, canavar olan adam iki yüz alıyor ya. elli yedi param var bu arada benim. Ya ne gıcık oluyorum ben bu para işine ya oyunlarda.
Ben dört yüz on üç liram var.
elli yedi. Öf. Hop. Nilüfer içeri.
Özel güçlere bakayım. beş yüz spek. O radar almak istiyorum ben. üç bin lira. Tamam, biriktiririz abi ya.
üç bin. Abi sen üç bini toplayamazsın ki, direkt harcarsın sen üç bini.
Arkadaşlar radarı size göstermek istiyorum. Radarı göstermek istiyorum.
Bana ya, bana yanıma gelme. <laughs>
Zeynep benden kaçıyor arkadaşlar. Oyunda değil. Kaçma Zeynep, kaçma Zeynep, benden kaçamazsın. Koşma Zeynep, koşma Zeynep, benden koşamazsın.
Kaçtın bile, harita açıldı.
Evet arkadaşlar, kim canavar sizce?
Hayır.
Hadi başlayalım ya. Elif Asya devam ediyor show.
İnanmıyorum. İlk defa arkadaşıma kaybet kaybet kaybedeceğim arkadaşlar. Ama bunu eğme ucun olmadığı için asla başaramazsın.
Bal gibi becerince görürsünüz siz. Hepinizi teker teker buzluğa koyacağım.
Tabii tabii koyarsın.
Buzlukların olduğu kapıları açıyorum. Hiç kapatmayın. Hep burada bir tane bilgisayar error vermiş. Şimdi bulacağım sizi. Kesin şunun adamdır.
Ben nereye gittiğini biliyorum. O yüzden oraya yaklaşmıyorum.
Ne yapıyorsun gençler? Gençler ne yapıyorsunuz siz? Parti mi var burada he? Parti mi var burada he? He? Adama bak, zıplama taktiği bulmuş. Benim de taktiğim var. Allah Allah. Ne yapıyorsunuz burada, parti mi var? Parti mi var? Ben davetli değil miyim? Canavar mı mı diye. He? Canavarım mı diye davet etmediniz beni he?
<laughs>
He? Hemen buzluk var yanında. Gel seni hemen şuraya buzluğa koyalım. Ha? Oh, çok iyi oldu.
Ali Tomar, o en iyi adamı koydun Asya.
Ha, çok iyi oldu sana bu. Birazdan öleceksin. Henner'i zaten Hener'di galiba bunun adı. Hener, Hener zaten oyunda donmuş. Adam ölüyor ya.
Evet, çıkmış herhalde.
İyi ki ölüyor. Şimdi başka odalara gitme zamanı.
Beni boyamaz ki, beni boyamaz ki. İnşallah boya, boyamazsın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ya oyunun içinde şehadet
Bilmiyorum ben yarabbim.
ve girmiş bakmıştım. Adam donacak birazdan kalpten gidecek.
<laughs> Gitti bile. Aa, adam çıktı yalnız. Adam çıktı, kalpten gitmedi.
Gıcık oldu çünkü.
Sayfa. Koş koş koş. Sayfa. Beni asla bulamazsın. Bilgisayar bilgisayar yapmıyorum ben ha. Bilgisayarların olduğu odalara bakma.
Ha zaten onlara bakıyorum hep. Ya bu adamlar nerede? Asaf'la sen neredesin ya?
Arkadaşlar beni bulması imkansız. Şu an nerede olduğunu hiç merak etmiyorum. Aa, kafam sıkıştı.
Daha altı dakika var, merak etmeyin siz.
Ama beni bulman yine, bulman yine de imkansız.
Zeynep ne olur azıcık bir ipucu.
Hayır. İpucu ipucu isteme benden asla.
Arkadaşlar ya oyunun sonunda zaten nerede olduğunu söyleyecek mecburi. Çünkü siz de merak ediyorsunuz değil mi? Ben çok merak ettim.
Asla söylemem. Boşuna uğraşma. Z diye bir şey girdi. Kaçmış? Neymiş? Z doksan bir. Asla oynamam o adamla. Hey. Sayfa. Koş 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 hadi durma. Aklıma bir şarkı geldi de onu söyleyip duruyorum.
Cuppa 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 mı?
Evet. Hey. Sayfa. Koş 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 hadi durma. Öyle bir şey de herhalde. Ama ben en çok Yolla şarkısını seviyorum ya.
Koş koş tayfa. Telefona bakma. Arabaya bakma. <laughs> Arkadaşlar ben uydurdum şimdi. Ama telefona bakma vardı ya. Telefona bakma.
Bir de şey vardı ya benim bildiğim, Ben Fero.
Televizyonu açma. Ne açıklığı ne saçma.
Arkadaş biz videoda mıydık?
Olsun kıyamet.
Unutmuşum hepten.
Arkadaşlar hala da videodayız.
Bak.
Ama bir türlü Zeynep'i bulamıyorum.
Hadi durma. Hey. Sayfa. Hadi durma.
Ya şu Asaf nerede ya? Bilgisayar eklemiyor kesin.
Eklemiyordur zaten. Bilgisayar ekleseydi ya hata verirdi. Bilgisayar gözükürdü. Ya da etrafta dolaşır sen onu bulurdun. Hey. Sayfa. Koş koş koş. Hadi durma.
Ya bütün odalara baktım.
Bence iyice bak Asya'cığım. Renklerimiz bir yerle uyuşuyor. O yüzden de şey oluyor olabiliriz. <laughs> O sırada saklanıyor olabiliriz.
Arkadaşlar nerede bu Zeynep? Onun sonunda zaten göreceğiz nerede olduğunu.
Arkadaşlar nerede olduğumu size söyleyeceğim. Ama şimdi değil.
Heh, sonunda buldum seni.
<laughs> Sonunda vallahi. Beklemekten aslında ağaç ağaç olmadım ben. <laughs> Bak bak. Koş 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 hadi durma.
Heh, ipledim sonunda ya.
Buradan çıkarman zor biraz. Kafam takıldı şu anda. Aa. Arkadaş kafan, kafama bağlamış bir de ya. Kafam acıyor. Aa çekme. Koş koş koş. <laughs> Ben de, beni yakalayamaz ki. Beni yakalayamaz ki. Asya beni yakalayamaz. Asya beni yakalayamaz. Asya beni yakalayamaz. Asya beni yakalayamaz. Hop bile hop bile oradan buradan hop bile hop bile ah ah. Anne burada çok korkuyorum ben. Karanlıktan korkarım. Asaf bak bir şeyleri yanlış yaptı gene. Bilgisayar yapayım dedi. <laughs> Anne! Asaf buraya geliyor Asya. Kaç hadi kaç kaç. Ben niye bu kadar yavaşım?
Ya da ben bu kadar hızlıyım.
Hayır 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 hayır. Hayır. Olamaz. Hadi ya. Hayır. Sakın kapsüle koyayım deme. Anneciğim.
Ben seni iplemedim mi? Şu anda ben seni çekiyor muyum? Çekiyorum.
Çekiyorum ama az sonra özgür kalacağım.
İyi, ben de burada bekliyorum.
Üç, iki, bir.
Nereye gitti ya birdenbire bu?
Allah. <laughs> Az daha bak, az daha.
Hadi kuyu tuşu.
Anne peşinde geliyordur peşinde.
Anne, anne, anneciğim, anneciğim, anneciğim. Vuramadık iyi, vuramadık iyi. Ben bu oyunun ustası oldum arkadaşlar. Her şey yerden kaçma yerini bulabiliyorum. Asya arkadaşlar benim sonsuza kadar.
Ya Zeynep ya çok sıkıcı oluyor böyle saklanınca. Hiç bilgisayar eklemiyorsunuz.
Ya eklemeyi çünkü sen de etrafta dolanıyorsun. Bir de etrafta dolanınca hiç kimse bir şey yapamaz. Oha. Bir bakalım şu bilgisayara girelim.
Ya ya saklanınca hiç eğlencesi kalmıyor. Çok sıkıcı oluyor ya. Arkadaşlar belli bir saattir çok sıkıldı.
Bilgisayar giriyorum ben şu an. Ben bilgisayar giriyorum şu an.
Bir yanlış yapsın ben onu bulayım.
Yo ben çok güzel yapıyorum. Hayır.
Ya Zeynep orada oda yok ki. Ya oda olmayan yerlere bile ne şey koymuşlar ya.
O da var ki.
Çok gıcık oluyorum bu oyuna ben.
Gıcık olursun tabii, bilgisayar var orada. Neyse yapmaya başlayayım ben. <laughs> Anne! Yapma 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 yapma.
Son anda kurtuldunuz var ya siz.
<laughs>
Arkadaşlar bu video bu kadar. Bu oyunun devam etmeye getirsek otuz beş like bekliyoruz. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.